Merhaba arkadaşlar, Ertan Hoca ile sayılara yolculuk son hızıyla devam ediyor. Bugün geçen hafta okulumuzda uygulanan beşinci sınıf ikinci denemenin çözümlerini yapacağız. Hangi yayın diyorsunuz? Tabii ki Çalışkan Yayınları arkadaşlar. Başlayalım. Birinci sorumuz. Aşağıda balonların üzerinde iki basamaklı doğal sayılar yazılmış. Ee, diyor ki balonlar yukarıdaki gibi dizildiğinde, örnek vermiş, dizildiğinde sayımız yetmiş sekiz milyon iki yüz elli dokuz bin iki yüz seksen iki olacakmış. Evet, buradaki sayıyı okuduğumuzda Ayça balonları üzerindeki sayılar soldan sağa, büyükten küçüğe e, olacak şekilde dizerek yeni bir sekiz basamaklı sayı oluşturuyor. Buna göre verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Hemen sayımızı oluşturalım arkadaşlar. Buradaki sayılarımız en büyük doksan iki. doksan ikiyi sonra seksen iki, sonra yetmiş sekiz ve sonra yetmiş beş, yirmi beş sayılarını yan yana dizdiğimizde arkadaşlar sayımız doksan iki milyon sekiz yüz yirmi yedi bin sekiz yüz yirmi beş olacak. Bu durumda milyonlar bölümünde doksan iki, binler bölümünde sekiz yüz yirmi yedi ve birler bölümünde sekiz yüz yirmi beş olacak. Evet, bakıyoruz ki şıklarımızda birler bölümünde bulunan sayı sekiz yüz yirmi beştir, doğru. Binler bölümünde bulunan üç basamaklı sayının rakamları toplamı on yedidir demiş. Evet, sekiz yüz yirmi yediye baktığımda rakamları topladığımda on yedi yapıyor. E, D şıkkında binler bölümündeki rakamların çarpımı yüz on ikidir. sekiz, iki ve yediyi çarparsam yüz on iki. Ama milyonlar bölümündeki sayı dokuz yüz yirmi sekiz değil doksan iki olmalıdır. Cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. İkinci sorumuz, aşağıda birleştirilen iki yapboz parçası verilmiş. Yapboz parçalarından soldaki parçada bulunan sayı en yakın yüzlüğe, sağdaki parçadaki sayı en yakın onluğa yuvarlanacak. Sonra soldaki parçadan elde eden sayı sağdaki parçadan elde eden sayıya bölünecek. Buna göre bölme işleminin sonucu kaçtır demiş. Evet, ilk sayımız dört bin iki yüz on altı sayısını yüzlüğe yuvarlarsam dört bin iki yüz, kırk bir sayısını onluğa yuvarlarsam kırk edecek arkadaşlar. Demek ki dört bin iki yüzü kırka bölmem gerekiyor. Bu da yüz beş değerine ulaşıyoruz. Cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar.
Üçüncü sorumuz, bir bilgisayar oyunu oynayan Sinem'in üç gün boyunca kazandığı puanlar tabloda verilmiş. Buna göre Sinem'in bu oyunlardan üç günde kazandığı puanların toplamını soruyor arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Sayılarımızı alt alta basamakları uygun olacak şekilde yazıp topluyoruz. Eldeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Topladık. kırk yedi bin iki yüz yetmiş beş sayısına ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Cevabımız A şıkkıdır. Dördüncü sorumuz. kırk altı koltuklu bir otobüste koltukların yarısına ait biletler satılmış. Bu satıştan dört bin altı yüz lira gelir elde edilmiş. Bu otobüs firması yeni yıl ile birlikte bilet satış ücretine bir miktar zam yapmış. Zamlı fiyat üzerinden koltukların tamamına ait biletler satıldığında elde edilen gelir dokuz bin sekiz yüz doksan lira olmuş. Acaba buna göre yeni yılda bu kol, bir koltuk ücretine yapılan zam miktarı kaç liradır demiş. Ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? kırk altı koltuğun yarısını bulacağız. dört bin altı yüzü bu sayıya böleceğiz. Yani zamsız fiyatı bulacağız. Sonra da dokuz bin sekiz yüz doksanı kırk altıya bölüp aradaki farka bakacağız. Evet, kırk altının yarısı yirmi üç bilet satılmış. dört bin altı yüz liraya yirmi üç bilet satıldığına göre biletin fiyatı iki yüz liraymış arkadaşlar. Peki zam yaptım. dokuz bin sekiz yüz doksan lirayı geliri kırk altı bilete böldüğümde bir bilet iki yüz on beş liraya çıkmış. Acaba ne kadar fark var? E tabii ki on beş lira kar, yani zam eklenmiş arkadaşlar. Cevabımız D şıkkıdır. Beşinci sorumuz. Ali Bey evi için on iki eşit taksitle bir buzdolabı, sekiz eşit taksitle bir çamaşır makinesi alacak. Buzdolabı ve çamaşır makinesinin bir taksit tutarlarıyla ilgili bilgiler verilmiş. Buzdolabının bir taksiti iki yüz çarpı beş liraymış. Yani ne kadar eder? Bakalım. Çamaşır makinesinin bir taksiti dokuz yüz liraymış. Buna göre Ali Bey buzdolabı ve çamaşır makinesine ait toplam kaç lira ödeyecek? Evet, öncelikle buzdolabının taksidi bin lira. Az önce hesapladık. Çamaşır makinesi dokuz yüz lira ama taksitleri. Peki buzdolabı on iki taksit, on iki kere bin, on iki bin lira. Peki çamaşır makinesi sekiz taksit, yani sekiz kere dokuz yüz lira, yani yedi bin iki yüz lira. Topladığımda da on dokuz bin iki yüz yapıyor. Cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar.
Altıncı sorumuz, aşağıdaki tabloda bir okulda bulunan beşinci sınıf öğrencilerinin sınıflara göre kız ve erkek öğrenci sayıları verilmiş arkadaşlar. Okulda bulunan beşinci sınıfların tamamı yirmi dört yolcu kapasiteli minibüslerle geziye gidecek. Gezide her on öğrenciye bir öğretmen eşlik edecek. Öğretmenler de geziye aynı minibüslerle gidecek. Buna göre gezi için en az kaç tane minibüs gereklidir demiş. Evet, önce ne yapıyorum? Öğrenci sayılarını buluyorum. Toplamını buluyoruz. Ve her on öğrenciye bir tane öğretmen düşecek şekilde paylaştırıyoruz. Kaç öğretmen olduğunu bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet. Topladığımızda doksan tane öğrenci yapıyor arkadaşlar. Sınıfları topladık. E o zaman her on öğrenciye bir öğretmense doksanı ona böldük. Demek ki dokuz tane öğretmen gerekiyor. Toplamda doksan dokuz kişi var. Ve otobüs, e, minibüste her minibüste yirmi dört tane kişi oturacak. Dolayısıyla doksan dokuzu yirmi dörde bölüyorum. dört otobüs dolu ve üç e, kişi için de bir ek otobüs yani minibüs daha e, eklememiz gerekiyor. Yani toplamda beş tane minibüs kiralanması gerekiyor. Cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Yedinci sorumuz, aşağıdaki tahtada bir parantezli işlem ve Dora'nın bu işlemi çözerken kullandığı çözüm adımları verilmiş. Buna göre çözüm adımları ile ilgili hangisi söylenebilir demiş. Hata yapmış mı, yapmamış mı? Hemen inceleyelim. Ne yapmış? yedi yüz yirmiden yüz yirmiyi çıkar demiş birinci parantezde. İkinci parantezde on beş eksi beş vermiş ve bunları böl demiş. Ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar öncelikle? Parantez içlerinin değerlerini bulup soldaki parantezin sonucunu sağdaki paranteze bölmem gerekiyor arkadaşlar. Bu durumda bakalım yedi yüz yirmiden yüz yirmiyi çıkardığımda evet ne yapar? altı yüz kalır arkadaşlar. İkinci parantezde on beşten beş çıkar on kalır. Yani altı yüzü ona bölmemiz gerekiyor. Evet, birinci, e, ikinci parantezi on bulmuş ama birinci parantezi yapmamış. Yani hata birinci e, işlemde. O zaman ilk hata ikinci adımda hata yapmış. Yani yapmış yedi yüz yirmi eksi on iki demiş. yüz yirmi bölü on yapmış arkadaşlar. Burada ne yapması lazım? Bu birinci adımdaki çıkarmayı yapması gerekiyor. Yani hatamız ikinci adımda. Cevabımız C şıkkıdır.
Sekizinci soru. Sevgi öğretmen doğal, doğal sayıları kullanarak tahtaya yukarıdaki bölme işlemlerini yazmış. Hangisi yanlıştır demiş. Ne vermiş? A'yı yirmi beşe bölmüş. otuz iki bulmuş. Bir de B sayısı kalan kalmış. K'yı on yediye bölmüş. kırk iki bulmuş. L kalan olmuş. Şimdi bakalım. Hangisi yanlıştır demiş. O zaman A için ne diyebilirim? otuz iki ile yirmi beşi çarparım. B'yi toplarım. K'yı bulmak için on yedi ile kırk ikiyi çarparım. L'yi toplarım. Peki B sayısı ne olabilir? yirmi beşten küçük olmalıdır. Çünkü kalan sayı bölen sayıdan her zaman küçüktür arkadaşlar. Aynı mantıkla L sayısı on yediden küçüktür. Evet, şimdi şıklarımıza göre bir inceleyelim. Evet, B sayısı yirmi beşten küçük dedik. En fazla yirmi dört olabilir. O zaman A sayısını bulmak için yirmi beş ile otuz ikiyi çarpıyorum, sekiz yüz. En fazla sekiz yüz yirmi dört yapar. yirmi dört toplayabilirim. yirmi dörtten küçük bir sayı var. Demiş, demiş ki B'nin alabileceği en büyük değer yirmi dörttür. Evet, doğru. Ee, B şıkkında A sayısı sekiz yüz dört olabilir mi? Evet, olabilir. Yani B sayısını ben yirmi beşten küçük istediğim için dört olabilir. O zaman A sayısı sekiz yüz artı dört yapar. sekiz yüz dört olur. Bu da doğru. K'ya geçiyorum. K sayısı on yedi kere yüz, e, pardon, on yedi kere kırk ikidir. Yani yedi yüz on dört eder. L sayısı ne demiştik? on yediden küçük olmalıdır. O zaman altı değerini verebilirim. O zaman K sayısı yedi yüz yirmi yapar. C şıkkı doğru. L'nin en büyük değeri on sekiz demiş. L'nin en büyük değeri ne eder? on altıdır arkadaşlar. on yediden küçük en büyük sayım on altıdır. Cevabımız D olmalıdır arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuz. Aş-, aşağıda bir manavda satılan üç farklı çeşit meyvenin miktarıyla fiyatlarıyla ilgili bilgiler verilmiş. Elif görsellere göre çilek, elma ve armudun birer kilogramının fiyatını hesaplamış. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu meyvelerden herhangi birinin kilogram fiyatına eşit değildir demiş. Evet, burada ne var? Doma, e, çileğimiz var. yirmi beş kilo üç yüz yetmiş beş lira. O zaman bir kilo çileği bulmak için üç yüz yetmiş beşi yirmi beşe bölmemiz gerekiyor. Elmamız yirmi kilo iki yüz kırk lira. O zaman bir kilo elma iki yüz kırkın yirmiye bölümüdür. Armut yirmi kilo iki yüz seksen lira. Demek ki armutun kilosu iki yüz seksenin yirmiye bölümüdür. Hemen bulalım. O zaman çileğimiz on beş lira. A şıkkında var. Elmamızın kilosu on ikidir. Yani D şıkkında.
Armudun kilosu on dört lira. O da B şıkkında. E, olmayan e tabii ki C şıkkıdır arkadaşlar. onuncu sorumuz, bir terzi eşit büyüklükteki üç kumaştan birincisini beş eş parçaya ayırmış ve her parçayla birer gömlek dikmiş. İkinci kumaşı üç eş parçaya ayırmış ve her bir parçayla birer pantolon dikmiş. Üçüncü kumaşı sekiz eş parçaya ayırmış ve her bir parçayla birer etek dikmiş arkadaşlar. Buna göre bir gömlek, bir pantolon ve bir etek için kullanılan kumaş miktarlarını ifade eden birim kesirlerin büyükten küçüğe doğru sıralanışı hangisidir demiş. Evet, bu duruma bakalım. Evet, birinci kumaştan beş eş e, gömlek dikmiştik. Demek ki gömleğin değeri bir bölü beş olmalıdır. İkinci e, kumaşımız üç eş parçayla pantolon dikmiştik. Yani bir bölü üç ile pantolon dikiyoruz. Ve üçüncü kumaşı sekiz parçaya bölüp bir bölü sekiz ile de etek dikmişiz arkadaşlar. Ve o zaman en büyük nedir? bir bölü üç en büyüktür. Sonra bir bölü beş ikincidir. Ve en küçük bir bölü sekiz olmalıdır. Bu durumda cevabımız D şıkkıdır. on birinci sorumuz, aşağıda dört farklı parkurun kum olan kısımlarının uzunluklarıyla parkur uzunlukları metre cinsinden verilmiş. Parkurların kum olan kısımları dışında kalan kısımları çimmiş. Buna göre dört parkurdan hangisinin çim olan kısmı uzunluğu en fazladır demiş. E ne yapalım? Buradaki üslü ifadelerin değerlerini hesaplayalım arkadaşlar. Ve birbirinden çıkaralım. Parkurdan kumu çıkarıyoruz arkadaşlar. Evet, bu durumda birinci parkur yüzden altmış dört çıktı, otuz altı metre. İkinci parkur yüz yirmi beşten yirmi yedi çıktı, doksan sekiz metre. Üçüncü parkur yüz altmış dokuzdan sekizi çıkardık, yüz altmış bir metre. Ve dördüncü parkur iki yüz yirmi beşten yüz yirmi beş çıkardık, yüz metre yapıyor arkadaşlar. Burada en fazla üçüncü parkur olmalıdır. Cevabımız C şıkkıdır. on ikinci sorumuz, aşağıdaki kartonun üzerine bölme işlemi yazılmış. Buna göre kartonda üçgenle gösterilen sayı yerine gelmesi gereken doğal sayının rakamları toplamı kaçtır demiş. Evet, üçgeni bulmak için ne yapalım? iki bin beş yüz altmış dördü bakın bölmüşler üçgene, yüz kırk iki çıkmış. Kalan sekiz. Demek ki iki bin beş yüz altmış dördü yüz kırk ikiye bölersem üçgeni bulur muyuz arkadaşlar?
Tabii ki buluruz. Hemen bölelim. Böldüğümüzde evet on sekiz değerine ulaşıyorum arkadaşlar. Kalan yine sekiz. Bakın kalan değişmiyor. O zaman on sekizdeki sayılar, rakamların toplamına baktığımda bir artı sekiz e, dokuz ediyor. Cevabımız B şıkkıdır. on üçüncü soru, aşağıda ön yüzlerinde parantezli işlem, arka yüzlerinde ise işlemin sonucu olan iki oyun kartının ön yüzleri verilmiş. Buna göre kartların arka yüzünde yazılı sayıların toplamını bize sormuşlar. Evet, bir, e, burada ne var? iki yüz kırk sekiz ile neyi çarpacakmışız? E, on iki eksi sekizi çarpacakmışız. Evet, ilk işlem on ikiden sekiz çıktı. dört. dört ile iki yüz kırk sekiz çarpıyoruz. İkincisinde ise önce bakın beş ile yediyi topluyorum. Parantez içi on iki. O zaman iki bin dört yüz yirmi dördü de on ikiye bölmemiz gerekiyor. Evet, birinci işlemimiz iki yüz kırk sekizi dört ile çarptığımda dokuz yüz doksan iki. iki bin dört yüz yirmi dördü on ikiye böldüğümde dikkat. Bakın burada ilk sayı yirmi dörtte yirmi, on iki iki kere. iki kere on iki yirmi dört kaldı sıfır. ikiyi indirdim. ikinin içinde on iki yok. Yokun sıfırı unutma. Ondan sonra dördü indir yirmi dört. yirmi dörtte on iki. iki kere on iki yirmi dört. Çıkardık sıfır. Demek ki birinci sayımız dokuz yüz doksan iki. İkinci sayımız iki yüz iki. Toplamları bin yüz doksan dört ediyor. Cevabımız D şıkkıdır. on dördüncü soru. Aşağıda Merve'nin kırtasiyeye giderken yaptığı ihtiyaç listesi verilmiş. Ee, kırtasiyede satılan ürünlerin fiyatlarıyla ilgili bilgiler verilmiş. Buna göre kırtasiyeye giderken bütün ihtiyaçlarını alan Merve kaç lira ödeme yapar demiş. <clears throat> Evet. Kırmızı kalemin fiyatını ne yapmış? kırk beş lira vermiş. O zaman iki tane kırmızı kalem kırk beş liradan doksan lira yapıyor. İkinci bilgi, kurşun kalem kırmızı kalemden beş lira daha ucuzmuş. Yani kırk lira. O zaman on tane kurşun kalem dört yüz lira yaptı. Silgimizin fiyatı kurşun kalemden kalemin yarısına eşitmiş. Demek ki kırk bölü iki yirmi lira. O zaman iki tane silgi kırk liradır. Ve defterin fiyatı bir silginin beş katına eşit. O zaman beş kere yirmi yüz lira yapar. O zaman iki defter iki yüz lira eder. Topladığımda da yedi yüz otuz lira olmalıdır. Cevabımız A şıkkıdır. Evet, on beşinci soru. Aşağıdaki özdeş kartların üzerine bazı ifadeler verilmiş. Bu kartlardan üzerinde yazılı olan ifadeler birbirine eşit olanlar ikili olarak gruplandırılacak. Buna göre hangi iki kart, e, yapılacak gruplandırmanın dışında kalır demiş. Evet, verilen Toplama işlemlerini bileşik kesre çevirdiğimde dört artı iki bölü üç, yani dört tam iki bölü üç yapar. Yani dört kere üç on iki, iki daha on dört bölü üç yapıyor. Var. Evet, bunlar gitti. Sonra üç tam üç bölü sekiz bileşik kesre çevirdiğimde sekiz kere üç yirmi dört, üç daha yirmi yedi, yirmi yedi bölü sekizler gitti. Sonra on dört bölü üçü bakalım. Evet, e, burada iki tam, evet, iki tam, e, beş bölü sekiz vardı. sekiz kere iki on altı, beş daha yirmi bir yaptı. yirmi bir bölü sekizler gitti. Geriye e, ne kaldı? on bir bölü üç ile beş artı iki bölü üç kaldı. Cevabımız B şıkkı olmalıdır diyoruz arkadaşlar. Evet, böylelikle bir denemenin daha sonuna geldik. Bir sonraki denemede görüşmek dileğiyle. Ee, başarılar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.